Bugün saat 5'te başlayan yolculuğumuz 472 kilometre sonra saat 11'de Didim'de bitecek. Vizesiz gezilebilecek destinasyonlardan birine gidiyoruz bugün.
Hadi gidelim, köpek götümüzü ısıracak.
Isırmaz lan. Bir Golden en fazla ne kadar ısırabilir ki?
Belli olmaz. Çok güzel yapmışlar ama bu ortam.
Ha.
T, G, I, E, T, G, I.
Heh. Olabilir. Evet, şimdi planlarımızdan bahset istersen.
Bilmiyorum. <laughs> Kaldı.
Evet Ebru'cum, evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun.
Kutlu olsun. Çok mutluyum. Akbük'teyiz.
<laughs> Şu adaya yürüyerek gitmeyi deneyeceğiz. Bir yere kadar ayakkabılarla gidilip bir yerden sonra ayakkabısız gidilebilir. Bak bir yere kadar kayalar gidiyor. Ondan sonra suya bir bağlıyor. Da millet gitmiş hep.
Ne garip.
Ha?
Ne garip.
Çok güzel değil mi?
Ha, balıklar var burada.
Nerede? O taraftan. Evet, Akbük'te nereye geldik?
Hiçbir fikrim yok.
Şehir merkezinden. Aa, kahve varmış. Ha, alalım mı kahve?
Vallahi olur ya.
Aa, gel otur şurada kahve içeriz.
Vallahi süper.
Akbük çok beğendik Akbük'ü.
Evet, bayıldık. Hatta bilseydim belki aklımdan burayı tutmuş olabilirdim yani.
Evet, Didim Altınkum yerine burası çok daha değişik ve güzel.
Evet. Biraz daha aslında Yunanistan ya biraz da Marmaris'e Fethiye'de çok benziyor.
Aynen.
Şu dağ şeyi kombinasyonu falan böyle.
Şey, evet. Evet. Masayı falan buraya da atabiliriz bak.
Cayır cayır muhtemelen. Evet. Burası cayır cayır sıcak oluyor muhtemelen de bugün ağır. Allah Allah bak. Dalga geçiyorsun da dönmüş deniz. <laughs> Allah Allah. Bak. Köpüş de geliyor.
Bebek köpek mi var arkasında? Onun bebeği değil herhalde, değil mi?
Değil değil.
Ha, sahipli değil mi bunlar?
Hı hı.
Buraya aşık oldum ben ya. Ha, güzelliği bak. Evet. Konuş Ebru'cum.
Milet.
Niye sessizsin? İnsan mı var? Ay, utandı. Miletos.
Koş koş koş.
Bize bir köpek karşılıyor. Şurada bir tane kubbeli panteon tarzı bir yer var. Şuradan görüneceği üzere. Oraya gideceğiz. Ama öncesinde bir müzeyi gezelim. Gülen köpeğimiz bizi karşılıyor. Ebru'cum maskeni takar mısın?
Gülen Ebru.
Gülen Ebru.
Aa, evet.
Şu.
Aa, evet.
<laughs>
<laughs>
Eserlere dokunmak ve üzerine çıkmak yasaktır. Teşekkürler. Ne yaptınız bu hayvana ya?
Su bence, su akıyor burada.
İnşallah öyle. <laughs> Çok güzelmiş ya. Ha, bunlar birbirinin devamı değil mi?
Aha.
Aslanı mı öldürüyor? Domuz galiba o.
Aha. Sırtlan gibi geldi bana ama. Kaplan bak şu kesin.
Vay be.
Kaplan var bak orada. Hepsinde Eros vuruyor ha. Sanırım stadyum mu burası?
Yok, sağdan gidiliyor galiba. Bir yere tırmanacağız.
Stadyuma gidiyoruz.
Bilmiyorum tabii.
Çok güzel görünüyor ya.
Evet.
Bu ne ya?
Burası antik tiyatro muymuş?
Evet. Adamlara bak ya.
Zevkli adamlar. Şurada da bir şeyler var bak.
Hmm.
Şu anda Milet Ören yerindeyiz.
Hadi tırman.
Şöyle. <laughs> Şeyden ön kamera çekimi.
Ben şuradan bir çıkalım mı? Onu dikleştirelim istiyorsan ya, dur. Heh, böyle daha rahat çekersin. Şuradan tırmanalım, ne var bir tane?
Yollar da çok dikenli olduğu için yavaş yavaş yürüyoruz. Evet. Aa, çok güzelmiş lan merdivenler.
Ver bana. Tut elimi. Düşersek GG. Ben çıkayım, dur. Hah, gel. Wow.
Oha. Oha.
Çok güzel görünüyor değil mi?
Batak gibi bir şey.
Düşüyordum lan. Evet. Hava da çok mistik değil mi?
Harika. Oturma yeri mi yapmışlar?
Nereye? E kızım tiyatroya burası tabii ki de. Wow.
Çok güzel ya.
Evet Ebru'cum anlat.
Şu an baygınlık geçiriyorum.
Neden?
Hoşuma gidiyor. Burada dolaşmak.
Bu çağda yaşamak istiyorsun sanırım.
Evet. Bu çağda yaşamak istiyordum. Ama olmadı. Geldim 2000'e.
Olsun, yine bu topraklardasın, hadi bir.
Gözümü açtım 93.
Burada şekilli bir yer var. Şey bu arada bütün tarihle ilgili yazılan şeyler kalkmış, sildi, bir şey yapmışlar yani. Yok etmişler. Okuyamıyoruz.
Şu neymiş peki önümüzdeki?
Bilmiyorum işte, yazmıyor.
O çok güzel ya.
Saray gibi bir şey herhalde.
Kesin işte kralın şeyidir, yakın yapmıştır kesin kendine.
Bilmiyorum.
Ne izleyecek tiyatro. Şimdi değil herhalde şu an şeyi.
Muhtemelen. Mandıra tak. Burası da vıcık vıcık bataklık.
Ama oraya gitmemiz gerekiyor. Gel şuraya. Uuu. Nasıl bataklık olmuş bu. Gel şuraya.
Vallahi. Gel sağdan sağdan gidelim o zaman.
Gel şurası işte ya.
Taş mı orası?
Evet.
Heh.
Değil mi?
Burası neden dolayı bataklık? İskender mi ne? Değil mi?
Ha.
Burayı denizden buraya kadar doldurmuş. Burası taş bak gel. Baksana nasıl akmış. Aa, oğlum bu çok garip bir yapı ha altımızdaki.
Evet akmış. Şeye gidemiyor.
Bu altımız taş mı bu arada?
Değil bence.
Baksana çünkü bayağı bir şeyler olmuş buraya, garip grup. Evet. Evet. Neresiydi burası?
Sedef koyu.
Sedef Koyu'na geldik. Aa, aşırı güzel bir yer. Bayağı güzelmiş harbiden.
Yemeğini falan alacaksın şuraya masa sandalye atacaksın. Ha bak millet şey. Güzel.
Evet. Denizi bayağı güzel.
Ve aşırı sessiz ve insan yok. Şu yeme içme ileride var herhalde. Şurada da bir koy var.
Şu anda rahatsız etme.
Ne yapıyorsun?
İmreniyorum.
İhtiyacı olan her şey ayaklarının altında insanların ya. Bak şurada devasa bir çimlik boş alan var. Gel oraya gidelim. Ve böyle rüzgarlı birazcık serin olması daha da güzel ya.
Evet.
Tam böyle şey Bozcaada havası değil mi?
Hmm. Aa, ama.
Sonunda sote yerimizi bulduk.
Oturdu mu?
Ha.